Şeyini yaptın mı deneme testini anneciğim?
Yok anne.
Yapmadın mı daha? Gel bakalım hangisini yapacağız. Önce bitti de galiba değil mi Rüyacığım?
Hı hı.
Tamam, şimdi çıkartalım. Hah, üçüncü deneme testi. Al bakalım. Ver bana. İsim, soyisim, sınıf, şube her şey yapıyorsun. Bakayım bu sınav için kaç dakika süre vermişler? Kitapçıktaki sorunun tüm çözü 75 dakika. Hazır mısın bu 75 dakika için? Evet, buraya koydum. Kalemini de al. Rüzgar'cığım biz çıkalım. Rüya da rahat rahat sınavını yapsın, tamam mı? Denemesini bitirsin.
Tamam anne.
Hadi oğlum o zaman.
Tamam anne, zıplayayım.
Sen de istersen otur anneciğim. Şunu açayım şöyle. Ha.
Anne ben şu açamadım.
Ay tüh, kapatayım o zaman. Ha. Evet. Sen de buyur. Resim yap anneciğim güzelce, tamam mı? Ben de gideyim yemeğimizi hazırlayayım.
Düzgün değil misin?
Çamaşırlarımızı halledeyim. Siz de güzel güzel işlerinizi halledin. Hadi bakalım, kolay gelsin size.
Yok ya, bu olmadı. Rüyadan yardım isteyeyim. Rüya ağaç yapamadım. Bana yardım eder misin?
Tamam peki.
Biraz da sen resim yaparsın. Mis.
Rüyanın ödevleri bitti mi acaba? Yok ya, 75 dakika daha da olmadı. Rüya bir nasıl anneciğim kola? Aa, Rüya yok. Rüya nerede? Rüya?
Bir tane daha.
Rüzgar, Rüyayı gördün mü anneciğim? Aa, Rüya ne yapıyorsun anneciğim sen burada?
Şimdi üstüne böyle böyle çizelim. Şimdi işte ağaç yapmaya şey yapıyoruz. Şimdi al.
Anneciğim, ama önce senin kendi sorumluluklarını yerine getirmen lazım kızım. Hadi kalk, önce sorumluluk ödevlerini bitirmen lazım. Yürü yürü.
Şimdi birazdan Rüya gelecek.
Hayır, gelmeyecek. Rüya ödevlerini yapacak.
Hadi Rüya! Ben resim yapamıyorum.
Aa, canı resim yapmak istemedi mi?
İstemedi.
O zaman burayı topla. Sana efsane bir şey getireceğim. Bak burada. Rüzgar, bak burada ne var? Bana bunlarla kocaman bir kule yapabilirsin.
Hayır. Anne.
Ben gidiyorum, kule işi sende, anlaştık mı?
Ve yapmayacağım.
Aa, lütfen senden kule bekliyorum. Şimdi eminim çok güzel bir kule yapacak Rüzgar bana.
Bunu da annemi kule yapalım. Mavi kule. Neden yüksek olmuyor? Ve yıkılıyor. Ben rüyaya gideyim. Annem hemen görmeden kulemi yapsın. Gitsin ödevine gitsin. Hı.
Evet, çok Ela ve çok
Rüya kule yapmama izin verir misin? Kule yapmama yardım.
Tamam, yardım edeyim peki.
Ve şimdi gidik yol. Yollardan.
Zeminin düz olmalı önce. Sandalyenin üstü olabilir.
Ödev yaparken birazcık fıstık yesin Rüya. Götüreyim de vereyim fıstıkları ona. Soydum bir de onun için ellerimle. Rüyacığım ödev yaparken fıstık... Aa, Rüya yok. Allah Allah. Rüya neredesin? Anneciğim ödev yaparken fıstık ye... Rüzgar! Rüya burada ne iş var? Ay çok güzel bir kule olmuş.
Ev yap.
Gerçekten efsane. Ama anneciğim senin ödevlerini yapman gerekiyor.
Rüzgar kule yapmamda yardım eder misin dedi. Ben de ona yardım ettim.
Peki sen bilirsin ama önce sorumluluklarını yapman gerekmez mi?
Peki anne.
Sen bilirsin yine de. Al. Sorumluluklarını yaparken fıstık yersin.
Lan?
Rüya ile Rüzgar bu habere çok sevinecekler. Görüşürüz Derya, öpüyorum seni çok. Hemen gidip onlara haber vermem lazım. Rüya, Rüzgar. Rüzgar koş anneciğim. Efeler bize sürpriz yapmışlar. Buraya geliyorlar. 15 dakikaya hazırlanıp evden çıkmamız lazım.
Anne ben ödevlerimi yapmadım.
Hep birlikte efsane bir yere gideceğiz. Hazır mısınız?
Ama ben ödevlerimi yapmadım.
Nasıl yapmadım? Bitmedi mi hala? Rüzgar, ne yapacağız peki Rüyacığım? O zaman sen şöyle yapalım. Biz çıkalım anneciğim. Hazırlanalım yavaş yavaş. Sen ödevlerini yap.
Ama anne.
Ama önce sorumluluk dedik. Ödevlerimizi bitirmeden dışarı çıkmamız doğru mu sence?
Haklıydın annem. Rüzgar'la oyun oynamak, resim yapmak yerine kendi sorumluluklarımı halletmem gerekirdi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu fark etmene çok ama çok sevindim. Bu da sana ders olsun, tamam mı? Bir daha Rüzgar'cığım bu senin için de geçerli. İşlerimiz varken önce sorumluluklarımızı hallediyoruz, sonra eğlenceyi yapıyoruz, tamam mı? Söz verir misiniz bana? Önce sorumluluk, sonra eğlence.
Gelmeyiz anne oyun oynayayım.
Ama
Hayır dışarı çıkıyor bak hala oynuyor. Ben hazırlanıyorum Allah, siz bilirsiniz. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Hazırlanıp çıkarım ben evden.
Ben de.